Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzda kareköklü sayıları anlatacağız. Kareköklü sayılar biraz uzun bir konu olduğu için toplam beş videoda konuyu ele alacağız. Bu videoda kareköklü sayıların manası, ne demek olduğu, e, tam kare sayılar ve karekök almayı anlatacağız. Hemen videomuza başlıyoruz. Evet, birinci başlık olarak karekök alma ne demek? Bunu anlatalım. Ee, biz daha önceki konularda öğrenmiştik. Bir karenin alanını hesaplarken, bir karenin, mesela buradaki karenin bir kenarı üç birim gördüğünüz gibi. Bu karenin alanını hesaplarken üç ile üçü çarpıp alanı buluyorduk. Yani üç kere üç dokuz birim karedir. Farklı bir kare, e, şey var burada, kare. Bu karenin gördüğünüz gibi bir kenarı yedi birim. Alanı ne olur o zaman? yedinin karesinden, yani yedi çarpı yediden bu karenin bir e, karenin alanı kırk dokuz birim kare olur. Şimdi bu işlemin tersini yaptığımız zaman biz karekök alma işlemine girmiş oluyoruz. Yani bu soruda bize karenin kenarını verdi, alanını sordu. Bu basitti. Ama bunun tam zıttını yaparsa, yani karenin alanını verirse, kenarını sorarsa işte biz bu işleme karekök alma işlemi diyoruz. Yani ne demek istiyorum? Bir karenin alanı yirmi beş birim kare olsun. yirmi beş birim kare olsun. Bunun bir kenarını sorduğunda ben bunu karekökle yaparım. Karekökün simgesi şu, şu işarettir. Karekök bu şekilde gösterilir. Ben alanı verilen karenin bir kenarını bulurken kök yirmi beş şeklinde bulurum. Bunu daha sonra hesaplayacağız ama ben şimdiden yazayım. Kök yirmi beş beşe eşittir. Zaten bunun bir kenarına beş yazdığımız zaman beş kere beş gördüğünüz gibi tekrar yirmi beş geliyor. Bunun hesaplamasını daha ileride göreceğiz. Alanı seksen bir olan bir karenin bir kenarını nasıl bulacağız? Hemen kök seksen bir yaparak bir kenarını bulmuş olacağız. O zaman konuyu bir tekrar ediyoruz. Alanı verilen bir karenin bir kenarını bulma işlemine ne deniyormuş? Karekök, karekök alma işlemi deniyormuş. Simgesi ise bu simgedir. Evet, ikinci bölüm olarak tam kare sayılar. Tam kare sayı nedir? Herhangi bir sayının karesine eşit olan sayılara tam kare sayılar denir. İlk yirmi sayıyı ben buraya yazdım. Şimdi sırayla bunların karelerini hesaplayalım. birin karesi bir çarpı birden bir yapar. ikinin karesi iki çarpı ikiden dört yapar. üçün karesi üç kere üç dokuz. dördün karesi on altı. beşin karesi yirmi beş. altının karesi otuz altı. yedinin karesi kırk dokuz. sekizin karesi altmış dört. Bu şekilde gider. İşte bu sayılara biz şu sağdaki mor kalemle yazdığımız sayılara biz tam kare sayılar diyoruz. Özelliği neymiş? Herhangi bir sayının karesine eşit. Mesela dokuzu inceleyelim. Bakın üçün karesine eşit. Buradaki üç sayısı tam kare olmuyor. Burada tam kare olan sayı dokuz sayısıdır. Şuradan devam edelim tekrar. dokuzun karesi seksen bir.
Tam kare bir sayıdır. onun karesi on kere on yüz. on birin karesi on bir kere on bir yüz yirmi bir. on ikinin karesi on iki kere on iki yüz kırk dört. on üçün karesi yüz altmış dokuz. on dördün karesi yüz doksan altı. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. on altının karesi iki yüz elli altı. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz. on sekizin karesi üç yüz yirmi dört ve on dokuzun karesi üç yüz altmış bir. yirminin karesi yirmi kere yirmi dört yüz diyorum. Burada morla yazdığım sayıların hepsi tam. Bu ilk yirmi sayının karesini ezberlememiz bize büyük fayda sağlar. Özellikle onun karesi, yirminin karesi, otuzun karesi gibi sayılar soru çözümlerinde bizim çok işimize yarayacak. Gelelim karekök alma işlemine. Burada gördüğünüz gibi bir tam kare sayının karekökünü alma sorusu var. Kök dört yüzü hesaplarken ben şunu düşüneceğim. Acaba alanı dört yüz olan bir karenin, alanı dört yüz olan bir karenin bir kenarı kaç santimdir? Yani hangi sayıyla hangi sayıyı çarparsam dört yüz olur diyeceğim. Ben bunun yaparken böyle uzun uzun düşünmeme gerek yok. Direkt şu tabloda gördüğünüz gibi dört yüz yirminin karesi olduğu için ben kök dört yüzü direkt kökün içinde yirmi üzeri iki diye yazabilirim. Buradaki kare kökü götürür ve sonuç yirmi olur. dört yüz sayısı yirminin karesi olduğu için dışarıya ne diye çıktı? yirmi diye çıktı. Aynı mantıkla yüz altmış dokuz sayısı kaçın karesi? Bakın hemen tablodan bakıyorum. Bunları ezberleyeceğim. on üçün karesi yüz altmış dokuz. yüz altmış dokuzu ben o zaman ne yaparım? Kök içinde on üçün ikinci kuvveti şeklinde yazarım. Kare kökü götürür ve burada ne kalır? on üç kalır. Bunları daha sonra ayrıntılı olarak daha ayrıntılı olarak işleyeceğiz. altmış dört sekizin karesi olduğu için direkt sekiz olarak yazabilirim. on altı sayısı dördün karesi direkt dört diye yazabilirim. Gördüğünüz gibi tam kare sayılar kök dışına tam olarak çıkarlar. Yani kök dışına tam olarak çıkmayan sayılar da var. Hangileri tam olarak çıkıyormuş? Tam kare sayılar tam olarak çıkıyor. Peki birkaç tane de tam kare olmayan sayı görelim. Bunları ileride daha ayrıntılı öğreneceğiz. Tam kare olmayan sayılardan mesela on sekiz. Alanı on sekiz olan bir karenin bir kenarını ben nasıl bulacağım? Düşünüyorum. Herhangi iki sayının çarpımı on sekiz değil. Demek ki bu ne, ne anlatıyor bize? Demek ki bu karenin kenarı tam sayı değilmiş. Peki tam sayı değil ama kaç bir kenarı? Bir kenarı nedir? Kök on sekizdir. Alanı elli ise bir kenarı kaçtır? Kök ellidir. Alanı yüz kırk ise bir kenarı kaçtır? Kök yüz kırktır. Peki bu kök on sekiz bize neyi ifade ediyor? Bunun yaklaşık değerini o zaman şu yan tarafta bulalım. Kök on sekiz, kök on sekiz yani bu bize şu an bir şey anlamlandırmıyor. Yani dışarıya tam çıkmadığı için. Ama bunun yaklaşık bir değeri var. Biz bu yaklaşık değeri burada anlatalım. Yaklaşık değeri diyoruz. Kök on sekiz sayısı Sayısı, on sekiz sayısını düşünürsek on sekiz sayısından küçük ve büyük olan bir tam kare sayılar bulacağım gençler. on sekizden küçük olan ne var? on altı var tam kare sayı. on sekizden büyük olan ne var? yirmi beş sayısı var tam kare sayılardan. Peki bunları niye yazdım? Birazdan daha iyi anlayacağız. on sekiz, on altı ile yirmi beş arasındaysa o zaman kök on sekizde her tarafın kökünü aldığım zaman kök on altı ile kök yirmi beş arasında olacak. Değil mi? Her yere aynı işlem uyguladım. Buradaki kök on altı tam kare sayı olduğu için, on altı tam kare olduğu için dışarıya ne yapar? dördün karesi on altı, dört diye çıkar. Kök yirmi beş, yirmi beş beşin karesi olduğu için dışarıya ne yapar? beş diye çıkar. Demek ki bu kök on sekiz sayısı dört ile beş arasında bir sayıymış. Bakın kök on sekiz çıkmadı. Niye? Tam kare değil. Ama kök on altı ile kök yirmi beş dışarıya tam sayı olarak çıktı. Kök on sekiz neymiş o zaman? dört ile beşin arasındaymış. Peki hangisine daha yakın? Bunu anlamak için şuradaki farklara bakmam lazım. on altı ile on sekiz arasında iki birim fark var. on sekiz ile yirmi beş arasında toplam yedi birim fark var. Gördüğünüz gibi kök on sekiz sayısı kök on altıya yani dört sayısına nedir? Daha yakın bir sayısıdır. Hemen kök elliye bakalım. Kök elli bakalım kaçla kaç arasında. Kök elli hemen içini düşünüyorum yine. elli sayısı hangi tam karelerin arasında? elliden küçük kırk dokuz var. elliden büyük altmış dört var. O zaman her tarafın yine kökünü alırsam kök kırk dokuz küçüktür kök elli. Kök elli küçüktür kök altmış dört oldu. Kök kırk dokuz tam kare olduğu için dışarıya tam çıkar. yedi. Kök altmış dört tam kare sayı olduğu için dışarıya tam çıkar. sekiz. Demek ki kök elli sayısı yedi ile sekiz arasındaymış. Peki hangisine daha yakın? Şuradaki farklara bakıyorum. Kök elli kök kırk dokuza bir birim uzaklıkta. Kök altmış dörde on dört birim uzaklıkta. Gördüğümüz gibi yedi sayısına daha yakın. Son sorumuz kök yüz kırk sayısı. yüz kırk sayısından küçük ve büyük iki tam kare sayı bulalım. yüz kırktan küçük ne var? onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört. Demek ki bu yüz yirmi bir ile yüz kırk dört arasında. O zaman kök yüz kırk da kök yüz yirmi bir ile kök yüz kırk dört arasında olacak. Kök yüz yirmi bir dışarıya tam olarak çıkar on bir. Kök yüz kırk dört dışarıya tam olarak çıkar on iki. Demek ki bu sayımız yani kök yüz kırk on bir ile on iki arasındaymış. Hangisine daha yakın? Şurada yüz yirmi bir ile yüz kırk arasında on dokuz fark var. Şurada ise dört fark var. Bakın bu sefer on iki sayısına daha yakın çıktı. Evet, iki tane önemli noktayı da söyleyip konuyu bitiriyoruz. Daha sonra test çözeceğiz. Test soruları çözeceğiz. Önemli noktalardan, noktalardan birincisi, kareköklü sayıların içi hiçbir zaman negatif olmaz. Çünkü niye çocuklar? Biz az önce de bahsetmiştik.
Ee, alanı mesela kırk dokuz olan bir karenin bir kenarını bulurken kök kırk dokuz işlemini kullanıyoruz değil mi? Yani bu kökün içindeki sayı bize bir karenin alanını veriyor. Burası bir karenin, bir şeyin alanı karenin. Şimdi düşünelim, bir karenin alanı eksi üç olabilir mi? Alan yani bu iki tane uzunluğu çarpıyoruz. Çarptığımız zaman eksi bir sayı olamaz. Böyle bir şey olmaz. Kök eksi yedi diye bir şey olabilir mi? Olmaz. Çünkü tekrar söylüyorum, buranın içerisindeki sayı bize bir karenin alanını ifade ediyor. Bir karenin alanını ifade ettiği için kesinlikle negatif olamaz. Uzunluk olsun, uzunluk ölçüleri olsun, alan ölçüleri olsun negatif olamaz. Peki şöyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir. Niye? Dikkat ettiyseniz burada kökün içi pozitif. on altı. Şu eksi işareti kökün dışında, kökün önünde. Böyle bir şey olabilir. Peki nasıl çıkar? on altı dördün karesi olduğu için kök on altı şu kısım dört diye çıkacak. E önüne de eksi getirdiği zaman bu eksi dört sayısına eşittir. Şu, şurada bir soru var. Kök a eksi üç ifadesi bunun tanımlı olabilmesi için a kaç olmalıdır diye sorular çıkar. Burada bu ifadenin tanımlı olabilmesi için şartımız neydi? Negatif olmayacak. Yani ya sıfır olacak ya da sıfırdan büyük olacak. O zaman ben a eksi üçe ne diyorum? Büyük ya da eşittir sıfır diyorum. O zaman burası en az sıfır olacağına göre a sayısının ne olması lazım? üç olması, üç olması lazım. Evet, ikinci önemli nokta. Kareköklü ifadelerin sonuçları da negatif olamaz. Bakın karekökün içi negatif olmuyordu. Sonuçları da negatif olamaz. Niye? Çünkü kök altmış dört neyin karesi? Ee, sekizin karesi değil mi? O zaman kök altmış dört sekiz diye çıkacak. Bunun sonucu bize neyi veriyordu? Bak bunun içindeki alanı veriyor. Bir karenin alanını ifade ediyor. Sonuç ise bir karenin kenarını ifade ediyor. E uzunluk da negatif olamayacağı için bunun sonucu negatif olamaz. Peki şöyle soru sorduğunda ne yapacağız? Karesi altmış dört olan sayılar dediği zaman bize bunun iki tane çözümü vardı çocuklar. Karesi altmış dört mesela sekizin karesi altmış dörttür. Ama aynı zamanda eksi sekizin karesi de altmış dörttür. Bak hem sekizin karesi altmış dört hem eksi sekizin karesi altmış dört. Karesi altmış dört olan sayılar sorduğu zaman ben iki tane diyeceğim. Bunların birincisi eksi, birincisi sekiz, ikincisi eksi sekiz. O zaman hocam bunun sonucu eksi sekiz olur derseniz yanlış yapmış olursunuz. Çünkü burası bir kenarı ifade ettiği için bunun sonucu eksi sekiz olamaz. Ben ne yapacağım? Pozitif alacağım. Peki şu soruyu yapalım. Karesi yüz olan sayılar hangi sayılar? onun karesi on kere on yüzdür. Ve aynı zamanda eksi onun karesi de yüzdür. O zaman ben şu soruyu cevaplarken, kök yüz sorusunu cevaplarken ben bunu onun karesi diye mi düşüneceğim? Eksi onun karesi mi diye mi düşüneceğim? Tabii ki onun karesi diye düşüneceğim. Niçin? Çünkü bunun sonucu negatif olamıyor. Ben ne yapıyorum? Bunun sonucuna on diyorum. Bir kenar uzunluğu eksi on olamayacağı için eksi onu almıyorum.
Evet. on tane sorumuz var. Bu on tane soruyu da çözüp konuyu pekiştirelim. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi bir tam kare doğal sayıdır demiş. Ben bu soruyu çözerken eğer tam kare doğal sayılar biliyorsam direkt cevabı işaretlerim zaten. Şıkları incelediğinizde iki yüz elli altı sayısı nedir? on altının karesine eşittir. Direkt cevabımızı D şıkkı olarak işaretlerim. Fakat tam kare sayıları ezberlememişsem bunu başka hangi yola yapabilirim? Şöyle yaparız. Örneğin yüz on iki sayısını asal çarpanlarına ayırırım. Eğer bütün asal çarpanları ikişer ikişer denk geliyorsa, her asal çarpandan yani iki tane var ise ben ne yaparım? Ee, bu bir tam kare sayıdır derim. Hemen işlemimizi yapalım. yüz on ikiyi ikiye böl elli altı, elli altıyı ikiye böl yirmi sekiz, yirmi sekizi ikiye böl on dört, on dördü ikiye böl yedi, yediyi yediye böl bir. İşlemim bitti. Bakıyorum her çarpandan iki tanem var. ikiden iki tane güzel, ikiden iki tane güzel ama bakın yedi sayısı tek başına kaldı. Hepsinden iki tane olsaydı tam kare bir doğal sayı olurdu. O yüzden cevabımız A değil. D şıkkını deneyelim. Uzamasın fazla. iki yüz elli altıyı ikiye böldüğüm zaman yüz yirmi sekiz, ikiye bölelim altmış dört, ikiye bölelim otuz iki, ikiye bölelim on altı, ikiye böl sekiz, ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. Bakın ikiden iki tane, ikiden iki tane, ikiden iki tane, ikiden iki tane. Tüm çarpanlardan çift sayıda olduğu için cevabımız D. İkinci soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir tam kare doğal sayının karesidir? Bakın bir tam karedir demiyor birinci sorudaki gibi. Bir tam kare doğal sayının karesidir diyor. Yani bu sayıların herhangi bir sayının karesi acaba hangisi tam kare çıkacak diye soruyor bize. O zaman bakalım yüz neyin karesi? onun karesi. on sayısı tam kare mi? Hayır. on bir şeyin karesine eşit değil. Cevabımız bu değil. Sayının yüz sayısı tam kare ama on sayısı tam kare değil. kırk dokuz yedinin karesi. yedi tam kare mi? Hayır. yirmi beş beşin karesi. beş tam kare mi? Hayır. seksen bir sayısı dokuzun karesi. Bak dikkatli bakın. dokuz sayısı da üçün karesine eşit olduğu için bir tam kare sayısıdır. Tam kare sayıdır. Cevabımız D diyorum. Üçüncü soruya geçiyoruz. üç basamaklı en küçük tam kare doğal sayı A'dır. üç basamaklı en büyük tam kare doğal sayı B'dir demiş. Buna göre B eksi A işleminin sonucu kaçtır? Bu soruyu çözmeden önce şurada önemli bir not var. Bu notu paylaşalım sizinle. Gördüğünüz gibi birin karesi, ikinin karesi, üçün karesini ben buraya hesaplayıp yazdım. bir, dört ve dokuz. Bak gördüğünüz gibi bunlar tek basamaklı, bir basamaklı. İlk üç sayının kareleri tek basamaklıdır. Bunlar bir basamaklı diyelim.
Sonra dördün karesi on altı. dörtten itibaren başlayıp dokuzun karesine kadar hesapladığımız zaman bakın dokuzun karesi de seksen bir. Buradaki tüm sayılarda çocuklar, buradaki tüm ka-, tam kare sayılarda nedir? iki basamaklıdır. O zaman bize iki basamaklı kaç tane tam kare sayı var dese, dese dörtten dokuza kadar, dördüncü terimden dokuzuncu terime kadar olan sayıların karesi iki basamaktır. Yani kaç tane oluyor? dokuzdan dördü çıkar beş, bir ekle. Toplam altı tanesi, altı tanesi iki basamaklıdır. Geçiyoruz. seksen birden sonra dokuzun karesi seksen bir. Hop, onun karesi yüz geliyor. Değil mi? onun karesi gördüğünüz gibi bakın üç basamaklı. Bundan sonra on birin karesi, on ikinin karesi, on üçün karesi, bunların hepsi üç basamaklı tam kare sayılardır. Peki ne zamana kadar? Hemen otuzun karesini hesaplamışız dokuz yüz. otuz birin karesini hesaplamışız dokuz yüz altmış bir. otuz birin karesine kadar üç basamaklıdır gençler. Bu önemli bir bilgi. Bunu bilmenize fayda var. üç basamaklı tam kare sayılar on sayısından başlıyor. onuncu terimden başlıyor. Ta otuz birinci terime kadar gidiyor. Yani kaç tane terim var burada toplam? otuz birden onu çıkar yirmi bir. bir ekle toplam yirmi iki tane terim var diyorum. otuz birin karesinden sonra bak dikkat edin, otuz ikinin karesi artık nereye geçiyor? Hangi basamağa geçiyor? dört basamaklı tam kare sayılara geçiyor. Evet, o zaman bu soruyu çözersek zaten çözümünü burada yapmış olduk konuyu anlatırken. üç basamaklı tam kare doğal sayılardan en küçüğünü soruyor. Hangisi en küçüğü? Bakın tam kareden yüz. Değil mi? O zaman A sayımız yüz olacak. üç basamaklı en büyük tam kare doğal sayı kaç? Bakın tam kare sayıların en büyüğü üç basamaklardan otuz birin karesine eşitti. Bunu unutmayın. dokuz yüz altmış birmiş. Bize B'den A'yı çıkart diyor. dokuz yüz altmış birden yüz sayısını çıkartırsam ne yapar? sekiz yüz altmış bir yapar. Farklı bir soru tipine geçelim. Dördüncü soru. yüz kırktan küçük pozitif tam sayılardan kaç tanesi tam kare sayı değildir diyor. Bize yüz kırka kadar olan tam kare sayıları sorsaydı kolaydı. Yazardık. birin, bir, birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi diye giderdik. Ama bize tam kare olmayanları sormuş. O zaman ne yapacağız? Biz yüz kırka kadar olan toplam sayıları yazalım. Toplam sayılardan tam kare olanları çıkartalım. yüz kırka kadar olan birden yüz kırka kadar, yüz kırk dahil değil küçük dediği için yüz otuz dokuz tane, yüz otuz dokuz tane ne var? Sayı var. Ben bu yüz otuz dokuz tane olan sayıdan tam kare olanları çıkartacağım ve cevabı bulacağım. Tam kare olanlar bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, beşin karesi, ee, yirmi beş, Hatta tam kare olanları, hatta burada tam kare olan sayıların hepsini yazmaya da gerek yok. Kısaca şöyle de yapabiliriz. yüz kırktan küçük olan tam kare sayı ne var? Ee, onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir var değil mi? Yani on birinci terime kadar on bir tane sayı yüz kırka kadar tam karedir. O zaman ne yapıyorum? Tüm sayı yüz otuz dokuz adetti. Bunların on bir tanesi tam kare olduğuna göre çıkartırız. sekiz, iki, bir. yüz yirmi sekiz tanesi tam kare değildir diyebiliriz. Devam ediyoruz. Beşinci soru. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere altmış dört eksi A ve üç yüz artı B işlemlerinin sonuçları birer tam kare doğal sayıdır. Buna göre A artı B en az kaçtır diyor. altmış dört eksi A tam kare bir sayıysa eğer, yani altmış dörtten küçük tam kare sayı ne var? kırk dokuz sayısı var değil mi? Ee, kırk dokuz sayı. O zaman ben burayı kırk dokuza eşitlemem lazım. Peki hocam altmış dörde eşitlesek olur mu? Olmaz. Çünkü altmış dörde eşitlememiz için A'ya sıfır vermem gerekir. A pozitif sayı dediği için A'ya sıfır veremiyorum. O zaman ne yapacağız? altmış dört eksi A altmış dörtten küçük kırk dokuz tam kare sayısı olduğu için kırk dokuza eşitleyeceğim bunu. A sayısı buradan ne olur? altmış dörtten kırk dokuzu çıkartırsam A sayısı elli, on beş olur. Peki üç yüz artı B sayısı da tam kare bir sayıymış. üç yüz artı B sayısı da. üç yüzden büyük tam kare sayı ne var? Ee, on altının karesi iki yüz elli altı idi. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuzdu. on sekizin karesi üç yüz yirmi dörttü değil mi? Demek ki üç yüzden büyük on sekizin karesi var. üç yüz yirmi dört. O zaman B'ye de ne kalıyor? yirmi dört kalıyor. on beş ile yirmi dördü topladığım zaman cevabımız otuz dokuz olur. Bakın burada üç yüz yirmi dördü on sekizin karesini nereden yazdık? Ezberden yazdık. İlk yirmi tane sayının karesini bilmemizde bizim büyük faydamız var. Yoksa bu kadar hızlı yapamayız. Dördüncü soru. dört A B üç basamaklı tam kare sayısı, tam kare sayısı, tam kare ise A artı B kaç farklı değer alabilir diyor. Bakın dört A B sayısı neymiş? Tam kare bir sayıymış. Düşünüyorum. dört ile başlayan acaba hangi tam kare sayılar var? Önceki bilgilerimden yirminin karesini hesaplamak kolay. Mesela yirminin karesini hesaplayalım kıyaslamak için. yirminin karesi dört yüz değil mi? Aa bak dört ile başlıyor. Bu şarta uyabilir. Demek ki bu dört yüz olabilir. Birinci ihtimal. De, dört yüzden sonra tam kare ne var? yirmi birin karesini düşünebiliriz. yirmi birin karesi dört yüz kırk bir eder. O zaman bu dört A B sayısı buna da uyuyor. Peki başka var mı? De- deneyelim, devam edelim. yirmi ikinin karesi dört yüz seksen dört eder. Bakın bu da uyuyor. dört ile başlıyor. Başka bir şartımız yok zaten. yirmi üçün karesini hesapladığım zaman artık beş yüz sınırına çok yaklaştı. beş yüzü muhtemelen geçecek. O yüzden bunu almıyorum. Demek ki bizim üç tane ihtimalimiz var. A ve B sayıları sıfıra sıfır olabilir. Toplamı kaçtır? sıfır artı sıfırdan sıfır. dörde bir olabilir. Toplamı beş. sekize dört olabilir. Toplamı on iki. Gördüğünüz gibi üç farklı değer alıyor. Evet. Yedinci sorumuz basit bir soru. Çevresi yirmi dört santim olan bir karenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Eğer çevresi yirmi dört santimse ben dörde bölerek ne yaparım? Bu karenin bir kenarını bulurum. altışar santim. Alanını soruyor. Alanını nasıl buluyorduk? İki kenarı çarparak altının karesi eşittir otuz altı diyorum. Yedinci, sekizinci soru. Kök on altı ile kök altmış dört arasında kaç tane tam sayı vardır? Bakın çocuklar, en büyük yapılan hata burada. on altı ile altmış dört arasındaki doğal sayıyı sayıyor öğrenciler ve cevap olarak işaretliyor. Bize onu sormuyor. Bakın kök on altı ile kök altmış dört arasındaki tam sayıları soruyor. Kök on altıdan bir büyük ne var mesela? Kök on yedi var. Bir büyük kök on sekiz var. Bak dikkat ettiyseniz bunlar tam sayı değil. Bunların hangileri tam sayıdır? Kök altmış dörde kadar olan sayıların hangileri tam kare sayıdır? Ee, şey tam sayıdır. Buradakilerden içi tam kare olanlar tam sayıdır. Yani ben on altı ile yirmi, altmış dört arasındaki tam kare sayıları bulmam lazım. Dışarıya tam çıkan kare, sayıları bulmam lazım. on altıdan büyük tam kare ne var? Kök yirmi beş var. Dışarıya tam çıkar. Kök otuz altı var, değil mi? Kök kırk dokuz var. Kök altmış dört zaten sınırdı. O yüzden kök kırk dokuz almıyorum. Kaç tane var? üç tane var. Diğer bir yol şöyle yapabiliriz. Kök on altı dışarıya dört diye çıkar. Çünkü niye? Kök on altı dördün karesi. Kök altmış dört dışarıya sekizin karesi olduğu için sekiz diye çıkar. dört ile sekiz arasında hangi sayılar var? beş, altı, beş, altı ve yedi var. Bu üç sayımız tam sayıdır. Dokuzuncu soru. Bu da yine basit bir soru. Elimizde diyor iki yüz on yedi tane cebir karesi var. Yani şöyle küçük küçük karelerden oluşan iki yüz on yedi tane karo var elimizde. Bunlara en az kaç tane kare eklenirse bu karelerle daha büyük bir kare oluşturulabilir diyor. Çocuklar bizim bu küçük karelerle, küçük karelerle yeni bir kare oluşturmamız için, yeni bir büyük kare oluşturabilmemiz için elimde benim tam kare olacak şekilde kare lazım. Yani sayısı tam kare olması lazım. Yani iki yüz on yediden büyük bir tam kare sayı bulmam lazım. iki yüz on yediden büyük tam kare sayı ne var? on beşin karesi iki yüz yirmi beşti.
Ee, on dördün karesi yüz doksan altı idi değil mi? O zaman on beşin karesi daha uygun. Burada yukarıya doğru gidersek on beşin karesi iki yüz yirmi beş var. Kaç tane eklemem gerekiyor? on yedi, yirmi beş, arada sekiz tane fark var. sekiz tane daha kare eklemeliyim. Buna benzer bir soru. Elimizde bu sefer yüz beş tane cebir karesi var diyor. Ben buna en az kaç sayıda çıkartırsak oluşturulan kare, e, yeni bir kare oluştururuz diyor. yüz beş sayısından yüz beş sayısından yüz beşten küçük olan tam kare sayı ne var? onun karesi yüz var değil mi? yüz beş sayısından yüzü elde edebilmem için benim ne yapmam lazım? beş tane, beş tane cebir karosunu çıkartmam lazım.